Ve pencerelerde kullanılmak üzere tasarlanmış iki parçalı kablosuz bir manyetik kontak yapısına sahiptir. Arka yüzeyde bulunan QR kod, hızlı kurulum için eklenmiştir. Mobil uygulamada sensör ekleme ekranına gelerek QR kodu okuttuğunuzda cihaz birkaç saniye içinde sisteme tanımlanır. Arka kapağı yukarı doğru bastırıp açtığınızda pil yuvası ortaya çıkar. Pili doğru konuma yerleştirip kapağı kapattığınızda sensör aktif hale gelir. İki parçayı birbirine yaklaştırdığınızda üzerindeki LED göstergesinin kırmızı ışık vererek çalıştığını görebilirsiniz. Parçalar ayrıldığında sensör durumu değiştirir, alarm paneline sinyal gönderir ve mobil uygulamaya anlık bildirim iletir. Uygulama üzerinden sensörün açık mı kapalı mı olduğunu anında takip edebilirsiniz. Kurulumla ilgili tüm detaylar kullanım kılavuzunda açıklanmıştır. Yeni içerikler için bizleri takip etmeyi unutmayın.